Merhaba arkadaşlar. Rig takımı nasıl hazırlanır? Onunla ilgili bir kısa bir video hazırladım. Hemen onu gösteriyorum. Şöyle bir ipimiz var. Buna öncelikle bir kasa düğümü atıyoruz. Bu düğüm ne kadar küçük olursa o kadar güzel olur. Aşağıdan yemin altından çıkmaz. Şu şekilde çektirmeyle çekiyoruz ve fazla olan parçayı kesiyoruz. Şöyle şöyle bir halka yaptık burada. Daha sonra yaklaşık otuz santim, yani ben burada göz kararı yapacağım. İpten kesiyoruz. Daha sonra yemlerimizi takıyoruz. Sonra bu halkadan yemlerimizi geçiriyoruz. Üste bir tane küçük stoper takıyoruz. İpimizi çekire, çekerek şöyle sıkıştırma yapıyoruz. Bu şekilde. Bir de ayrıca en alta bir tane stoper atıyoruz. Yani bunu niye atıyoruz? Yarın bir gün bu yemi değiştireceksiniz veya boylu takacaksınız. O yüzden hem de sıkıştırma işine de yarıyor. Şöyle göstereyim. Çekerek bu şekilde şu anda bu hazır. Daha sonra yani bunu isterseniz bir milim makaronla yapabilirsiniz. İsterseniz bu yem hizalama aparatıyla yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Yem hizalama aparatı nasıl kullanılıyor onu göstereyim. Şöyle tığımızdan geçirip çekiyoruz. Daha sonra ipten geçirip tığımızı kapatıp aparat, e, aparatı geçiyoruz arkada, geçiriyoruz. Şöyle. Daha sonra kanca takma kalıyor. Kancamızı şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bunu takarken dikkat edin, ipten zedeleme olmasın. Daha sonra düğümsüz düğüm atacağım. Bu model hair rig dediğimiz bir model. Ondan sonra bunu çekip şu şekilde bir iki üç santim bir boşluk bırakıp hizalamayı yapıyoruz arkadaşlar. Boncuklarda ben biraz daha yakın bağlıyorum. Çok az bir şey. Ee, yani çok uzun olması da iyi değil. Ondan sonra burada düğümsüz düğüme geçiyoruz arkadaşlar. Bakın göstereceğim. Şöyle. Şuradan düğümü atmaya başlıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane düğüm attım. Daha sonra halkadan ipin ucunu tekrar geçiriyorum ve çekiyorum. Daha sonra burayı sıkılaştırmak için gerdirici aparat kullanıyorum. Şöyle ve buraya çekiyorum arkadaşlar. Ve oturuyor bakın. Şu şekilde. Daha sonra buraya saplanmayı artırıcı hortum şu bölgeye ya da daralan makaron kullanabilirsiniz. Ben daralan makaron kullanacağım. Ee, şöyle bunu geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bu şekilde duruyor. Bunun sonra buharda e, su buharında daraltarak, çekerek, hafif de içe doğru kavis vererek hazırlıyoruz. Daha sonra burada kurşun kullanacaksanız stoperlerle, yani stoper kullanarak buraya bir tane kurşun da takabilirsiniz. Buraya. Bir ayrıca kurşun ne kadar e, rigimize yakın olursa o kadar avcı oluyor. En sonunda da şöyle göstereyim size.
Dolaşmayıcı önleyici hortum takıp ipimizden geçiriyoruz ve buraya bir düğüm atıyoruz. Buraya fırdönlü de bağlayabilirsiniz. Ancak e, bu hmm, hızlı değişimli sistemlerde hani fırdöndü çok ufak olması lazım. Hani bu bence daha pratik bir sistem. Buraya ben ikili kasa düğümü atıyorum. Bakın şöyle. bir ve iki. Daha sonra çektirme aparatı yardımıyla iki taraftan çektiriyorum. Ve fazla kalan parçayı da şu şekilde makasla kesip uç kısmını çakmakla yakıyorum. Ve rigimiz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sadece burada dediğim gibi su buharında makaronu ısıtmanız kalıyor. Burada çakmak sakın kullanmayın. Çakmak e, ipi zedeler, kopmasına sebep olur. Hepinize şimdiden rastgele.